Karavancılığın hep güzel yanlarını çektik. Bugün çilesiyle ilgili Gülistan'la röportaj yapacağız. Evet, karavanın çekilmez yanlarında birinci madde çamaşır.
Yok. <laughs> Ben severim çamaşır.
Küçük bir leğeninde şöyle bir akar var arkadaşlar. Bu akarda şu an çamaşır yıkıyor.
Susadım çeşmeye falan diye. Güzel güzel serin serin. Yerimiz serin. Sıcak olsa çekilmez bir kadın olabilirdim ama serin olduğu için zor gelmiyor.
Gerçekten burası buz gibi esiyor. Çitim çitim çitiliyor Gülistan'ım. Bakın. Oo, tertemiz. Şöyle bir akardayız. Haydi toparlanalım, indirelim eşyalarımızı.
Evet, tamam. Al buyur azıcık.
Tamam. Gülistan, pişiler yiyelim mi?
Acıktınız mı?
Evet.
Çok.
Aç kurtlar. Hep açsınız zaten. Allah doyursun. Bitmiş bu. Bunu ne ara yediniz?
Vallahi işte denizden çıkınca Mehmet Han falan atıştırdı herhalde yine.
Abi denize mi girdi?
Bu. Bugünkü yemeğiniz bu.
Pişiler. Şimdi Mehmet Han'la taş sektirme yarışması yapacağız. Buradan attığımız zaman ne kadar gidecek bakacağız bakalım. Toplam skor kaç olacak? 3 tane taş aldın mı eline?
Evet, 3 tane var.
Tamam, ben de aldım 3 tane. Önce ben atıyorum, sonra sen atıyorsun, tamam mı?
Tamam, üçünü de at sen.
Üçünü de atacağım.
Tamam, toplamını sayıyoruz.
Tamam, bakalım kaç tane atacağım. 1, 2, 2, 2,
2, 3 mü? 2 mi? Tamam, 2.
3, 5 oldu.
2, 3 mü? Tamam, 5 oldu.
6. 6, 5 daha 11.
Kaç oldu?
Hadi 4 sayıyorum, 10. At bakalım, sıra sende.
Onu geçemem ki ben.
Hadi bakalım, hadi.
Geçersin belki.
At bakalım, hızlı at hadi.
1. Dizini kır, yerden paralel at. 1. Oo, 3. Kaç oldu? 5. Olsun. Bir dahaki yarışmada inşallah sen kazanırsın. Ben seni tutuyorum.
Gönüllerin birincisisin sen Mehmet Han. Ben de Mehmet Han tutuyorum.
Alıştırmaya devam. Gülistan şimdi daha önce yıkadığı çamaşırları şöyle sermeye başladı. <laughs> Örgü ipiyle de kendine çamaşır ipi yaptı. Bakın böyle. Bu şekilde. Şimdi çamaşırları seriyor.
Sıkıyorum sıkıyorum hala su çıkıyor.
Oo.
Sıkamamışım demek ki. <laughs> Erkek gücü lazım ama kameradan başka bir şey tutmuyor elleri.
Havasını dağıttı. Nasıl Gülistan, ilk kez geliyorsun buraya. Beğendin mi?
İlk kez geliyorum. İlk geldiğimiz arılar karşıladı. Şimdi sivrisinekler. Çay içmeye çalışıyorum. <laughs> Demek bu sene her yerde sinek var sanki.
Evet, bence aşırı sıcaklar, 30 derecenin üzerinde.
Neden öyle acaba? O yüzden mi ki?
Vallahi bilmiyorum, buranın yerlilerine, sürekli gelenlerine falan sormak lazım.
Evet. Öcü gibi görünüyorum yalnız şu an.
Yok, gayet güzel görünüyorsun.
Öcü. Işık tutuyor, hava karanlık da. <laughs>
Gülistan'ın kara sineklerden korunma yöntemi. Sabah erken saatlerde sinek başladı maalesef. Gülistan da bu şekilde.
Mehmet Han'la yine balık avlayacağız. Gülistan karşıda, göstereceğim onu şimdi size. Mehmet Han bizim için böyle salyangozlar topladı. Bu salyangozları şimdi yem olarak kullanacağız. Sahilden topladı bunları.
Evet.
Oltamızı da attık yine. Sandalyemize de kurulacağız. Gülistan da şimdi size göstereyim. Gülistan da örgüsünü örüyor.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Deniz kenarında terapi. Bundan daha güzel olamaz herhalde. Hadi bana kolay gelsin.
O örgüsünü örerken biz de sistemi buraya kurduk. Mehmet Han'la birlikte balık tutacağız. İnşallah kısmetimize gelir bir şeyler de akşam kızartıp yeriz. Datça'da alamamıştık bir şey. Bakalım kısmet artık burada. Gülistan'ım 01. Örgüsünü örüyor deniz manzarasına karşı.
Evet vallahi.
Bir yandan yemeğe pişiyor. Bir yandan örgüsünü örüyor. Biz de balık avlamaya çalışıyoruz. Mehmet Han'ın topladığı salyangozları yem olarak kullanıyoruz.
İşe yarayacak mı?
Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Öbür oltayı da alayım diyorum. 2 tane atayım yan yana. Akşama balık kızartır mıyız göreceğiz. Şans. Atarız buzluğa, temizleriz. Belki yarın yeriz. Her karavancının beslediği bir evcil hayvan vardır arkadaşlar. Şimdi size evcil hayvanımızı göstereceğim. Oldukça sürpriz olabilir yalnız. İlk defa karşılaşıyor olabilirsiniz böyle bir evcil hayvanla. Adı İsmail kendisinin. Şimdi tanıştırıyorum size, merhaba diyecek. Merhaba da İsmail. İşte burada İsmail'imiz güzel.
Ağını kurmuş. Ne çabuk kurmuş ağını. Geziyor şu anda. Dinleniyor, güneşleniyor. Ama kendisine yakında veda edeceğiz. Çünkü Gülistan temizlikten çok hoşlanıyor. Onu gördü, şimdi dayanamaz. İsmail'e veda edeceğiz. Kısa sürdü maceramız İsmail'le. Umarım bir daha gelmez kendileri. Gülistan, ne yemek yiyoruz bugün?
Fasulye yapacağım bugün.
Oo, karavanda kuru fasulye.
Evet. Sıcakta ne hale sokar bizi bilmem ama.
Bir de hıyar yapıyor.
Hıyar. Yanına da hıyar. Hıyar doğrayacağız yanına da.
Önce fasulyeleri.
Süzüyorum. Bir de yıkayacağım.
Ama sanki biraz şeyin küçük süzgecin gibi.
Evet. Maalesef.
Oh, biber ve domates salçası karışımını da üzerine ekliyor Gülistan. Birazdan suyunu verip yemeği bastıracak mısın?
Evet. Bastıracağım.
Şu an sıcak basıyor. Birazdan inşallah yemek basar. Kuru fasulye pilav yapacak Gülistan. Akşama ziyafet var.
Hı.
Yavrum benim.
Problem olmuş. Ay çok gitti. Ne olur ki.
Şehriyeli çorbaya mı döndüreceğim? Oo, harika oldu ha. Süper Mayro'nun kuru fasulyesi. Oh, suyunu da verdi. Tamamdır. Şimdi bu usul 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 pişmeye başladı.
Çok usul.
Çok usul çünkü hem küçük tüp bitiyor <laughs> hem de rüzgarlardan falan çok şey geliyor. İnci de gönderiyor. Şehriyen kızardı mı?
Kızarmaz daha. İyice kızaracak.
Sonra da pilavı göndereceğim. Sonucu göreceğiz birazdan. Gönder pirinci de. Oo, çok sıçrıyor. İçinde su kaldı sanırım. Ondan mı bu kadar sıçradı?
Harika. Yeni perdeler kirlendi. Şimdi sen suyu dökerken gör sıçramayı.
Harbi mi?
Vallahi.
Tava mı uygun değil?
Ya tava uygun. Şey ya. Pilav da böyle işte. Ne yapalım?
Evet ama lezzetli.
Evet.
Sonuç önemli.
İyice kavurayım da katı olmasın.
Pirincin de suyunu verdi Gülistan ve artık yemeğin sonuna geliyoruz. Artık dinlenecek.
Artık yapacağım hiçbir şey yok.
Örgü.
Hayır, yemekle ilgili yok. Örgümü öreceğim. Azıcık terapiye ihtiyacım var.
Oh mis.
Dinlenmeye ihtiyacım var. Örgü beni çok dinlendiriyor ya.
Vallahi örgü konusunda çok iyisin gerçekten. Ne oldu aşkım? Niye bu kadar üzgünsün?
Çok kötü bir şey oldu.
Hayırdır Gökhan Gökhan diye seslendin geldik.
Tüp bitti.
Ne?
<laughs>
Tüp bitti. Artık sizlerle güzel yemekler paylaşamayacak Gülistan. Çok canı sıkıldı. Ağlamaklı oldun ya. Gözün doldu neredeyse.
Ağlamıyorum da. Yemek pişmedi, yarım kaldı.
Kıtır kıtır yeriz ya. Böyle idare ederiz de.
Nazar.
Nazar mı yine?
Nazar boncuğu.
Nazar boncuğu.
Nazar boncuğu mu almamız lazım ihtiyaç listesinde?
Evet.
Evet.
Tüp bitti ya.
Yemek yarım kaldı. Umarım yenecek boyuttadır. Yiyebilirsek en azından iki öğün götürür bu bizi.
<laughs> Düşünüyorum şimdi.
Kızlar geliyor da tüp var mı tüp diye. Onun gibi komşular mı gezeceksin tek tek?
<laughs> Yo, ne yaparız? Bilmiyorum.
Tüpte pişmeyen, ateşte olmayan yemek yok.
Ateşte yakılmıyor. Güneşte yumurta deneyebiliriz.
<laughs> İşte yumurta. Vallahi olmadı artık kampı hayatımızın sonuna <laughs> geldik.
<laughs>
Karavanı satıyoruz arkadaşlar.
Tüpümüz bitti diye karavanı satmaya karar verdik. Suda 5 günden fazla gitmiyor. <laughs> Ay. <laughs> Başka sinek var. <laughs> Ben niye? Bak ben bir şey fark ettim. Sana bakarak konuşacağım Gökhan. Kameraya bakarak konuşamıyorum. Utanıyorum.
Tamam.
Sanki beni görüyorlar orada.
Evet.
<laughs> Yukarı tutma, göremiyorum seni. Unuttum, yaşlandım. Vallahi unuttum.
Senin bahtın karaydı. Hep senin başına geliyordu böyle şeyler.
Ne?
İşte ney?
<laughs>
İşte ne?
Vallahi unuttum. <laughs>
Anne işte ne?
Vallahi yemek ocakta kaldı.
Ne söyleyecektim ben ya?
Demek ki yedek tüp yanımıza almamız gerekiyormuş. En temel ihtiyaç ürünlerinden biriymiş.
Ha.
Kendimize en iyisi bu ilk kamp deneyimlerimiz biliyorsunuz karavanla. Artık kendimize ihtiyaç listesi yapacağız.
Ben şey düşünüyorum hala. Ne söyleyecektim de söyleyemedim. Bu beni 2 gün...
Bence Datça'dakilerden yardım isteyelim. Telefon numaramızı alanlarla. Gelin burası çok güzel, burası çok güzel diyelim. Tüpleriyle gelsinler. Gelirken bize de bir tüp alın diyelim.
Aynen.
Bak öyle yapabiliriz ha.
Ben seni duymuyorum şu an. Ne söyleyecektim, ne unuttum onu düşünüyorum. 2 günümü alır bu benim.
Neyse artık öğrenince artık abonelerle paylaşırsın, canlarla.
Çok, belki de çok önemsiz bir şeydi.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Bakalım yemekleri yiyebilecek miyiz? Gülüşten Hanım şöyle bir güzel çoban salata da yapmış. Yanına da güzelce soğan doğramış. Soğana sumak atacak mısın Gülüşten?
Atacağım.
Adanaların vazgeçilmezi sumak.
Mehmet Ağa.
Mehmet Han. Fasulyeyle pilav yan yana koyayım mı?
Pilav üstü kuru yapayım mı diyor. Bakalım Mehmet Han ne diyecek? Ne diyor?
Evet, peki.
Sanki pilav oldu. Kurtardık gibi onu biraz, değil mi?
Pilav iyi de fasulye daha tam olmadı sanki.
Fasulye daha tam değil gibi ama bence sıcak suda bekleyince belki o da yumuşamıştır. Artık bu oyunu bu şekilde atlatmaya çalışacağız.
Gökhan'ın yemekten anlayış şekli.
Nasıl?
Sıcak suda bekleyince pişer mi yemek?
<laughs> Valla olduğu kadarıyla artık can kuş. Sonuçta bu kamp değil mi Mehmet Han?
Evet kal.
Sen dışarıda mı yiyeceksin?
Evet, ben dışarıda yiyeceğim.
Ama salata falan da var.
Yok ya, ben salatayı yemiyorum.
Al.
Teşekkürler.
Hadi afiyet olsun Mehmet Han.
Afiyet olsun anne. Sana nasıl yapayım? Ayrı ayrı mı?
Rica diyeceğim.
Ayrı ayrı olur. Aynı olur. Fark etmez benim için.
Kaşığı da al götürdüm.
Teşekkür ederim.
Ayrı ayrı yap bence.
Sen neden rica edeyim demedin?
Rica ederim de, afiyet olsun dedim. Neden rica edeyim dememişim. İyi mi? Suyundan koyayım mı?
Koy koy. Kuru fasulye pişmiş mi? Belki unutalım.
Bir bak daha verebilir misin anne?
Verebilirim.
Ben vereyim dur. Ben vereyim Mehmet Han. Yine pilav üstü tavuk istiyorsun ama. <laughs> Öyle olmasını ister miydin?
Dur.
Pilav üstü tavuk olmasını ister miydin?
Evet.
Balık tutarsak pilav üstü balık yiyelim. İyiyim böyle. Kuru istiyorsun, biraz daha kuru koyayım. Ah. Çok kuru değil mi? Gülistan yemeği yiyince yattı.
Buyurun.
Evet. Yine kahvemizi yaktık. Burada akşamlar arı çok çıkıyor. Balık gelmedi. Burada olanlar 3 gündür balık alamadıklarını söylüyorlar. İşler çok da yolunda gitmedi. Sakallar uzadı, Survivor'a döndük. Tüpümüz bitti. Ama en yakın market 18 kilometre uzaklıkta. O yüzden muhtemelen yarın sabah çıkacağız arkadaşlar. Yani market falan çok uzakta olduğu için ihtiyaçlarımızı da çok gideremedik. Komşularımız yardım edeceklerini söylediler ama biz artık dinlenelim biraz evimizde. Gülistan'ım da çok mutsuz oldu kamp hayatı biteceği için. Ama yapacak bir şey yok. Yarın sabah çıkacağız artık. Nasıl canı sıkkın?
Romantik bir akşam yemeği yiyelim. Kuru fasulye ile. Az pişmiş kuru fasulye.
Selamünaleyküm ben.
Peki benim her yemeğin yanında zeytin canımın istemesi?
<laughs> Evet.
Neden?
İyi zeytin yemeye başladın. Ege'nin sırrı herhalde.
Söyleyin bunu.
Bence Ege'den.
Neden? Vallahi her yemeğin yanında böyle şey kuru soğanla şey çekiyor canım. Siyah zeytin çekiyor canım.
Arı savaşları başladı.
Arabadan çıkın hadi şöyle.
Yerlerinden kıpırdayamıyorlar. Buğra'nın korkusu yüzüne yansıyor. Gündüz bir kere soktu Buğra'yı. Evet, arılardan kaçmaya çalışıyorlar ama arıların her yerde olduğunu unutuyorlar. Şu an kameranın önünden de bir tanesi geçti. Volta atıyorlar. Buğra ile birlikte.
Dön.
Dön.
Dön. Yorucu bir günün ardından herkese iyi geceler. İyi geceler Gököç.
İyi geceler canım.
Hadi biz yatar.
Hadi bakalım.
Söndürüyorum lambayı.
Söndür.
Günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın efendim.
Nasılsınız? Gökhan Beyciğim.
Valla uykum böyle tam aldım gibi, almadım gibi ama serinlikte çok güzel oluyor.
Evet. Ben de güzel uyumuşum bugün.
Oh, tüpümüz bittiği için maalesef kampımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Hayatımız tüpmüş meğerse bizim.
<laughs> Evet ya.
<laughs>
<laughs> Biz yemek için dünyaya gelmişiz arkadaşlar.
Hep yiyoruz ha. Ay, gözler sokuyor.
Göbeğe görüyor musun? Ay, arı mı?
Arı.
Şimdi arı soy olduğumuz için ister istemez.
Arılar seni buluyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O arı soy, oradaki arı bu arı değilmiş.
Neymiş ya?
Temiz, duru, saf o anlama geliyormuş.
Ar. Ardan arı.
Ardan değil, arı, temiz, duru, saf.
Anladık, Gökhan niye mi almışız gibi anlatıyor.
Abi bir tane soy ismimiz var, onu da övelim dedim ya.
Gözleri nasıl şişmiş.
Gözlerim şişti. Şimdi yüzümü yıkayacağım.
Hadi olan kadarıyla kahvaltımızı yapalım.
Olan kadarıyla pişmeyen çiğ ürünler yiyelim.
Çiğ yumurta hüpletelim. Ay, midem bulandı hadi.
<laughs> Neyse hadi kahvaltımızı yapalım.
Hadi kahvaltıda buluşalım.
Tarafa bir tane. Babam yapmıştı babam.
Ver bakalım.
Yukarıdaki termosu da koysana. Kapat gel.
Dilini çıkartma lan.
Başlat.
Köken dilek ağacımı neden söküyorsun?
Kiristan bunu ne yapmışsın sen böyle? Neyle alalım ki bunu?
Dur çakmakla yakalım. Yine zeka fışkırıyor benden.
Hı.
<laughs> Bekle. Al bakalım.
Bunlara bakalım.
Elini yakma da. Ben çamaşır asmıştım bunlara.
Aa.
Tamam o da kalsın, süs olsun o da.
Dağılıyor şimdi. Süs mü bu?
Ha.
Tamamdır.
Haydi bakalım.
Hadi gidelim.
İyi yolculuklar.
Yol inanılmaz kötü ya. Toprak yol. Biz direkt gelmiştik değil mi?
Evet.
Şu yukarıya nereye gidiyorlar acaba?
Orası da eski yolmuş ya işte. Yangınlardan dolayı bu yukarı giden yol çok kötüymüş. Kapanmış dediler.
Datça yoluna geri dönecekmişiz.
Evet.
Olsun. O zaman videoyu bitirelim mi?
Bitirelim.
Dostlar kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Yorum da yapın, beğenin de. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın. Yolda giderken şöyle yılkı eşeklerine rastladık. Spa dedikleri bu herhalde. Eşek spası. İşte burada ne güzel kendilerine otlanıyorlar. Arkadaşın eşek ama kaçıyorlar oğlum. Bunlar yılkı. Yani bunların bir sahibi yok sanırım.
Saldırıyor mu?
Saldırmaz.
Sevebilir miyim baba? Gel Ayşe, onu seveceğim. Gel.
Kim gelirse onu mu seveceksin?
Evet gel. Gel.
Tatlılar mı?
Gel. Tatlılar. Şu küçük olan çok tatlı.
Hangisi?
Şu. Baba gel. Yaklaşalım, seveceğim.
Yaklaş bakalım, kaçmazsa sev hadi. Tamam dur, bekle bekle biraz.
Evet evet. Gel.
Gel hadi gel.
Neden?